Olacak, olacak o kadar.
Gülü soluncaya seni ölünceye kadar seveceğim Süreyya.
Ay ne ilginç bir laf. Daha önce hiç duymamıştım.
Arkadaşlar bana ormantik derler ama görüldüğü gibi istediğim zaman romantik de oluyorum.
Aa, nikah memuru nerede kaldı ayol?
Neredeyse gelir.
Ay dert etmeyin yahu. Gerekirse ben kıyarım. Biliyorsunuz eski kaptanım ben. Nikah kıyma yetkim var.
Ayol burası açık deniz değil ki Rıza.
Aa, baksana çocuklar açık açık birbirlerini seviyorlar ayol. <laughs>
Hadi oturmak yok, oynayalım. Kalkın.
Hadi gene iyisin. Arkadaşlarla aramızda para topladık, sana dansöz çağırdık.
Ne gereği vardı ya? Kim bilir kaç paranız gitti.
Olsun oğlum, ayda yılda bir evleniyorsun, ne olacak? Sefan olsun. Sağ ol kanka.
Hey millet! Dansöz geldi, dansöz! Yaşasın!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika bayanlar baylar. Türk göbeğini dünyaya tanıtan, vücudunda hiçbir kemiği olmadığı rivayet edilen Cihan Yandı Ahtapot Desena.
Selam.
Bu ne var? Oğlum sen onu öyle göründüğüne bakma.
Şurada biraz soluklanayım. Ay ayağımı incittim de geçen gün. Allah mesut etsin yavrum.
Sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
Az biraz yaşlandık tabii. Eskiden gecede 10-15 işe gider. Az biraz yardım et çocuğum.
Gel teyze.
Al yavrum.
İyisin değil mi teyze?
<laughs> Sağ ol yavrum. Laço.
Gel teyze.
Teyze senin anandır. Benim daha yaşımda.
Herhalde bir 90 falan vardır.
Bas Osman. Al şunu da. Al şunu.
Oğlum sen onun yaşına bakma. O döktürüyor, yıkılıyor be.
Hadi be.
Ah! Ah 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 ah. Kes Osman. Ay sırtım tutulmuş. Oh yavrum oh. Ay hayvan herif. Dün gece içkili geldi eve. Ana, ay beni bir dövdü. Ah, ay kemiklerimi kırmış vallahi. Ay camı da kırdı. Soğuk esti. Hem içiyor hem dövüyor.
Şu manyak kocasının yaptığına bak.
Hiç vallahi. Hadi kadını dövdün tamam. Camdan ne istiyorsun?
Ha?
Sağ ol çocuğum. Bas Osman. Ay canım. Pardon, şimdi kalkıyorum. Kaldır yavrum, kaldır. Ay dur çocuğum dur. Ay. Ay dizlerim aman. Ah ah.
Yazık vallahi kadına.
Romatizma yavrum. Alt katta oturuyorum Bodrum'da. Başka şeye paramız yetmiyor. Ne yapacaksın fakirlik işte. Herifi aldık bize bakacak zengin diye. Şimdi daha iyiyim, bas Osman. Bas yavrum bas. Oh. Oh. Osman! Ateş gibi yanıyorum.
Ne oldu lan?
Figür yapıyor, görmüyor musun?
Ya bu kadar uzun figür mü olur?
Ay bir şey mi oldu kadıncağıza?
Teyze, teyze.
Vurma! Vurma çocuğum! Tansiyonum düştü. Ay sabahtan beri açım, bir şey yemedim zaten. Aman evde yiyecek bir şey yok ki. Herif bir şey getirmiyor eve. Akşamlara kadar kahvede oturuyor, sabaha kadar da rakı içiyor. Ayı. Benim aldığım zaten kiraya yetiyor. Değil mi Osman?
Zıkkım olsun inşallah.
Niye zıkkım olsun ya? Adam seviyormuş içmeyi.
Ay bir cahillik yapıp evlendim işte. İnsan evlenirken bir değil bin defa düşünmeli.
Doğru söylüyor kadıncağız.
Nereye Süreyya?
999 defa daha düşünmeye Erkut. Evlilik çocuk oyuncağı değil.
Ama aşkım.
Aşk karın doyurmuyor. Örnekte görüldüğü gibi.
Güle güle.
Ulan puh, senin getireceğin dansöze ben.
Ne yapayım oğlum, param bu kadarına yetti.
Sana da hiç yaranılmıyor yani.
Huysuz damat, huysuz. Ulan biz Clinton mıyız? Asena'yı mı getirecektik sana?
Ha, doğru söylüyor.
İyi günler, ben nikah memuruyum. Gelin nerede?
Ebesinin yanına gitti. Sen de oraya gidebilirsin. Yarım saat önce neredeydin?
Geç kaldım, trafik vardı efendim.
Hay trafiğine de sana da!
Erkut, oğlum sakin olsana biraz lan.
Sana da!
Oğlan olan kalk gidelim. Oğlan olan kalk gidelim. Sigaranın fenerini yak gidelim.